Hayırdır? Gerçekten evliymişiz gibi sakladığım şeyler üzerinden hesap mı soracağım bana yoksa? Ona bakarsan sen de elli tane şey saklıyorsun. Öyle ya da böyle çıkıyor ortaya gerçi de. Şermin sağ olsun.
Saçmalama Kuzgun. İnanmıyorsun herhalde.
Ne?
Ya neyse işte.
O adamla ne işin var hakikaten senin sürekli? Ha? Ben öyle merak ettiğimden falan değil de. Ne bileyim yani bir, bir resim çiziyoruz biz dışarıya, anladın mı? Böyle çok maddeden çok tırışık oluyor bu evlilik.
Sen beni kıskanıyor olabilir misin?
Ya Dila bir git. Bayılıyorsun her andan romantizm çıkarmaya. Sanki elli tane şeyle uğraşmıyormuşuz gibi bir de senin taşı sıkıp duygu çıkarmanla uğraşıyoruz.
Sen beni kıskanıyorsun.
Ha kıskanıyorum ha. Köpek gibi kıskanıyorum, oldu mu? Çeki düzen ver o yüzden kendine.